Köşe yazarlığı diye bir kavram var. Kalemşör gazetecilere siyasiler veya iktidar veya birileri istediğin parayı al ama şu şekilde yazılar yaz diyor. Ve bu insanlar e, çıkar gruplarından aldıkları bedel karşılığında bizi yönlendiriyorlar. Biz de zannediyoruz ki bu akıllı, bu bilgili insan bize faydalı olmak için doğru şeyleri yazıyor. Böyle bir sahte görüntü ortaya çıkıyor. Geçmişte başka bir ideolojiyi savunan bir insan bakıyorsunuz ki iktidarla bir ilişki geliştirmiş, ideolojisini değiştirmiş, yazmaya devam ediyor. Bakın kültürel konularda yazma, çizme, edebiyat, gazetecilik vesaire, hele hele köşe yazarlığı gibi konularda işin paraya dökülmesinin önüne geçmek lazım. Bu ülkeye fayda sağlayan siyasetçiler, yazarlar, aydın kişiler gidecek, limon satacak, öğretmenlik yapacak, taksicilik yapacak, ticaret yapacak, bir iş yapacak. Ardından boş zamanlarında topluma faydalı olmak için entelektüel, kültürel şeyler üretecek. Aksi takdirde aynı ruhban sınıfı gibi ruhbanlar ne yapıyor? Az bir bedele Allah'ın ayetlerini, kurallarını değiştiriyor, satıyor. İşte bu köşe yazarları veya sözde aydınlar aynı şekilde veya siyaset yapan insanlar da çıkar için böyle iğrenç hale bürünebiliyorlar. Bunların önüne geçmek lazım. Biz bunlara karşıyız. Bir adam gazetede yazı yazıyorsa para almamalı. Siyaset yapıyorsa bir mesleği sanatı olmalı, bir geliri olmalı. Bu işten ayrıca para beklememeli. Böyle olmazsa ülkenin geleceği olmaz. Güzel şeyler de bekleyemeyiz. Bizi izlemeye devam edin.